ALTSO Hesapları İnceleme Komisyonu bugün gerçekleştirdiği 110. toplantısında pasta keserek Başkan Şahin'e teşekkür sürprizi yaptı. Hesapları İnceleme Komisyonu Başkanı Özcan Şafak Mavili yaptığı açıklamada, “Bize bu güzel ve şeffaf çalışma ortamını sağlayan ve her kesimden arkadaşımıza temsil yetkisi veren Başkanımız Mehmet Şahin'e teşekkür ediyoruz” dedi.
2013 Haziran ayından bu yana yürüttüğüm Hesapları Kontrol Komisyon Başkanlığı dönemince 110. toplantımızı yapmış bulunuyoruz. Mehmet Şahin Başkanımızın döneminde iki dönemdir yaptığımız bu şeffaf ve uyumlu çalışmalar neticesinde Alanya'ya değil Türkiye'ye örnek olacak bir hesapları kontrol komisyon çalışmasından dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Belki ülkemizde bir örnek teşkil edecek şekilde bu çalışmaları yapmaktayız. Çünkü komisyonumuzun sadece seçimlerle başkanımızın listesinden olan arkadaşlarla değil, karşı gruptan arkadaşlarla da uyumlu bir şekilde, şeffaf bir şekilde çalışmaktayız. Böylesine farklı görüşlerde arkadaşlarımıza tüm kararlarımızı oy birliğiyle aldığımız söylersem ne demek istediğimizi daha iyi anlatmış olurum. İşte bu düşüncelerle hareketle bize bu şeffaf ve uyum çalışma ortamı sağlayan, her kesimden arkadaşlarımızın temsil yetkisi veren başkanımız Mehmet Şahin'e teşekkür ediyorum. 2020 yılından Mart'ından devam eden pandemi döneminde bile hesaplarımızın artı vermesi, başkanımızın yaptığı tasarruflu çalışmaların yanında ambulanslarımızın konusunda olsun, yaptığımız bütün yardımlarda ticaret odasına bir kuruş maliyeti olmayan bu çalışmaların neticesinde yine 2021 yılı Hesapları Kontrol Komisyonu yaptığımız bütçe çalışmalarında yine artı vermiştir. Mehmet Şahin Başkanımıza ve yönetim kuruluna çok teşekkür ederim.
Başkan Mehmet Şahin de açıklamasında, “Şeffaf yönetim anlayışımız gereği hem kendi listemizden hem de karşı listeden, dengeli biçimde oluşturduğumuz odamız Hesapları İnceleme Komisyonu üyelerimiz bugün 110. toplantısında pasta sürprizi yaptı. Bugüne kadar aldıkları her kararı oy birliği ile alan komisyon üyelerimiz Allah'ın izniyle görev süreleri dolana kadar aynı düstur ve doğruluk içinde çalışmalarını bağımsız ve tarafsız biçimde yürütmeye devam edecektir. Komisyon Başkanımız Özcan Şafak Mavili ve komisyon üyesi dostlarıma hizmetleri nedeniyle teşekkür eder, başarılarının devamını dilerim. Niyet halis olursa akıbet hayır olur anlayışla çıktığımız bu yalda Rabbim bizleri hayır işleyenlerden eylesin. Birlikte yapacağımız çok iş var. Her şey hizmetin en güzeline layık Alanya'mız için" diye konuştu.